Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Gülün Örgü YouTube kanalına tekrar tekrar hoş geldiniz. Size şöyle güzel bir şal, yelek, etol şal yani modeli yapacağım. Hazırsanız şöyle tığıma bir miktar ipimi sardım, geldim. Hemen başlıyorum hanımlar, hemen. Hemen başlıyoruz. Şöyle bir tane tığıma ipimi al tuttum. Yani bir tane ördüm, şöyle almadım, ördüm. Onu göstermek için şöyle ördüm. Şöyle tutuyorum, üçlü, üçünü birden kesiyorum. Üç tanesini birlikte kesiyorum. Bu ipimiz şey, yeleğimizin altı sıkı olmasın diye yapıyorum. Üç tanesini birlikte kesiyorum. Üçünü birlikte kestiğimiz için herhalde şöyle çok az olacak. Üçünü birlikte kestim. Şöyle üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz çift yapmışım. on sekiz tek yapmışım. yedi, yedi, on dört, iki, sekiz, on altı, sekiz çift olmuş. sekiz çift olduğuna göre tek tek de on altı tin olmuş. Şimdi kes, böyle kestiğimizde çok az oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane tin yaptık hanımlar. Çünkü bunu kendiniz büyük yaptığınızda yeleğinizin altı sıkı olmasın diye ben böyle yaptım. Şöyle tutuyoruz. Şunu örelim. Şunu örelim. Şöyle kesiyoruz. Modelimizi denk getiremedik. Şununla şunu, şununla şunu kestim. Şunu ördüm. Şöyle kesiyorum. Şöyle mil başı alıp birini kesiyorum. Mil başı alıyorum, tekrar kesiyorum. Mil başı alıp tekrar kesiyorum. Şöyle alıp hemen yok ediyorum.
Şöyle tığıma ipimi sardım. Bunu ikisini birlikte tekrar kesiyorum. Hep bir taraflı kesiyorum, yani bir taraftan. Şöyle. Şöyle tığımı aldım. Şöyle. Şununla ikisini birlikte kesiyorum. Bu son taraf hanımlar. İkisini birlikte kesmek zorundayım. Şöyle. Çünkü modelim denk gelmiyor. Şöyle mil başı aldım. Şu direğimin üstüne kestim. Bak. Şöyle kesiyorum. Şu son tarafımızı kesmesek bazen de denk geliyor ama bazen de denk gelmiyor. Şöyle kestik. Şunu tığ, ipimi tığıma sardım. Şöyle kesiyorum. Tekrar sarıyorum. Tuttum. Döndüm. Bak. Döndüm. Tekrar bununla bunu kesiyorum. Şöyle kenardakilerine şu mil başını kestim. Tekrar tığıma sardım. Tekrar kestim. Sıvı sarıyorum, kesiyorum. Sarıyorum, kesiyorum. Sarıyorum, kesiyorum. Bundan etol şal yapabilirsiniz. Kendinize yazlık yelek yapabilirsiniz. Tekrar tekrar söyledim hanımlar. Bak şu altına üçlü kestiğimiz için altına üçlü kestiğimiz için sıkı tutmuyor. İstediğiniz bir güzel yelek. Böyle yazlık da olabilir. Çok güzel. Atkı da yapabilirsiniz. Etol şalınız yapabilirsiniz. Bak size ne göstereceğim. Şunu şunu ördüm ya. Şununla kestiğimde bak şöyle kestiğimde yanlış oluyor. Bu kenar kısmımızdakini şu orta direkle bak şöyle. Şöyle kestiğimizde yanlış oluyor. Size onun yanlışını göstereyim. Şöyle şu kenar kısmımızdakiyle bunu kesiyorsunuz. Tekrar mil başı alıp şunun ikisini birlikte kesiyoruz. Tekrar mil başı alıyoruz. Tekrar kesiyoruz. Yani şu direk üstündekiyle şunu keseceksiniz. Şöyle mil başıyla şu ortada giden direği hep o taraflı keseceksiniz. Yani tek taraflı. Bak modelimiz böyle oluyor. Yanlış kestiğimizde farklı model oluyor. Şöyle İnşallah anlatabilmişimdir hanımlar. Şöyle bu kenar kısmını daha da fazla yapabiliriz. Yani ikili yapalım. Şöyle kesiyoruz. Tekrar çoğaltıyoruz. İkisini birlikte kesiyoruz. Tekrar çoğaltıp ikisini birlikte kesiyoruz. Çok kolay, harika bir model. Şöyle ikisini birlikte kesiyoruz. İkisini birlikte kestiğimizde tekrar çoğaltıyoruz arkadan. Modelimiz böyle güzel bir model. Çok az yaptım size. Size şimdi modelimi bak hanımlar, modelim şöyle. Etol şal. Etol şal için çok güzel bir model. Şu aşağısı ben önceden de böyle delikli işler yapmıştım. Yani örgüler. Şu alt tarafı sıkıyor dediler. Lastik yapalım dediler. Hmm, yelek yaptığınızda lastik yapabilirsiniz. Lastik yapmazsanız da böyle üçlü üçlü kesebilirsiniz. Üçlü kestiğimizde bak sıkı sıkı olmuyor hanımlar. Şöyle göstereyim. Sıkı sıkı olmadı. Daha güzel esnek durdu. Size de bunu göstermek için tek taraflı kestiğimizde bak böyle oluyor. Güzel bir bordo. Patlıcan rengi yani bu bordo da değil. Bu ekranda kırmızı görünüyor. Patlıcan rengi bir modelimiz. İpimiz. Ören bayan bu ipimiz. Tüylü değil. Yazlık böyle mevsimlik yelek yapabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni takipte kalın hanımlar.